Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Bir Gece Masalı'ndan yepyeni kamera arkası videolar ve fotoğraflar getirdim. Bildiğiniz üzere Su Burcu Yazgı Coşkun'un ve Burak Deniz'in başrollerini paylaştığı dizi bu sezon oldukça sevilen ve beğeni toplayan diziler arasında. Su Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'in uyumu ise mükemmel. Bir Gece Masalı ile ilgili yeni kamera arkası videolar ve oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımları her an kanalımda paylaşılıyor. Setten gelen bu tarz kamera arkası videolar ise yoğun ilgi görüyor. Eğer sizler de dizini beğeniyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.